Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Gökçe Naz Farklı Tarz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle hayvanat bahçesindeyiz.
Evet.
Almanya'da.
Şimdi biletlerimizi alalım, içeriye girelim.
Evet. Ben çabuk
Evet, burası tilkinin yuvasıymış.
Şuradan bak geçiş yapmışlar. Orada da ormanlık alanı var.
Evet.
Evet.
Şuradan girebiliyor isterse içeriye. Burada da geniş bir alanı var. Bu tarafta da lamalar var.
Aa. Evet, lamalara gidelim.
Gökçe Naz kızım.
Lamalara gidelim. Hepsi bana bakıyor. Bize bakıyorlar.
Oğlum diğerine ver. Bak o sana bakıyor.
Hangisi? Gelin sizi bir seveyim.
Evet.
Sevemiyorum. Bak.
Gökçe Naz. Bu lamalar doymuş. Kapıda yiyecek de satıyorlar. Hayvanlara yiyecek verebiliyorsunuz.
Aldı. Ah düştü. Çok güzel dişleri var. Evet, benimki dişleri.
Bunun gözleri mavi arkadakinin.
Aa, arkadakinin gözleri farklı, evet.
Tatlı. Yedi. Bulamalar tükürmüyor herhalde. Çok tatlı bebekler daha.
Bunların cinsi neymiş? Maymun değil. Evet.
Ne? Burada. Anneleri. <laughs> İki tane var. Hayır, dört tane.
Gökçe Naz çok tatlılar.
Evet. Çok minik ve tatlılar.
Şurada da var.
Evet. Ben.
Buna cüce firavun faresi diyorlar.
Cüce firavun faresi diye geçiyormuş.
Çok inanılmaz tatlı suratları var.
Ben sadece 3 tanesini görebildim.
Oğlum iki tane yuvada var. Bir tane bu sol kenarda var. Bir tane de şurada var.
Sol kenarda.
Dört tane var.
Sağ tarafta var.
Nerede göremedim.
Yemek kabının yanında Cenk Aslan bak sağ tarafta aşağıda.
Yemek yemeye gidiyor. Yemek yedik. Biraz da. Çok tatlılar.
Merhaba. Acıkmış. Ay, yemek verelim.
Çok iriler.
Acıkmış. Acıkmış. Bize bak. Yemiyor.
Cenk Aslan geliyor bak sana doğru.
Oo.
Bunu yedirmek ister misin?
Evet, ben bunu yedireceğim. Ayık. Ben Cenk Aslan hemen bırak. Tuttu mu bırak.
Oo.
Yemeye çalışıyor. Nasıl yiyecek? Yedi. Evet, kocaman. Al.
Bunlar çok büyükler.
Şuraya. Gelemedim. Düştü. Al bak şurada. Gelmiyor. Oo.
Bir tane de
Özellikle
Yiyor,
sen yedirmek
boynuzları
yiyor, yiyor.
ister misin?
dev gibi.
Kocaman. Yedi anda bırak. Yedi anda bırak. Ya bir daha yedirmek. Bir daha yedirmek istiyorum.
Bakayım.
Zararsıza benziyorlar.
Onlardan kalmadı oğlum.
Neden onlardan kalmamış?
Onlardan var büyük.
Kocaman şeyi sevdim.
Gökçe Naz. <laughs> Gelincik ilk kez görüyorsun değil mi yakından?
Evet.
Bu tarafta ailesinden diğer üyeler de var.
Evinde mi var? Ailesi nerede?
Bak ne kadar şeker, etrafa bakıyor.
Ben göremiyorum. Evet, çok tatlı. Evet, çok tatlı. Maymun mu?
Hayır, gelincik.
Onların mı annesi?
Das sind Erdmännchen.
Evet, öyle.
<laughs> Gökçe Naz. Zıp zıp zıplıyorsun şeyi görebilmek için gelinciği.
Evet, ailesini göremedim. Ben de ailesini göremiyorum. Bakın tahtadan araba yapmışlar. Göremiyorum.
Bak bana, gelincikle birlikte görün.
Ben görmüyorum.
Seslen, gelincik de baksın buraya.
Tahtadan arabayı da görmüyorum.
Bir poz versin.
Bak. Baksana buraya.
Yok, o hiç oralı değil.
Evet.
O geçmiş sepetinin içine. Keyfi yerinde.
Buranın içine girebilir miyiz? Yok, buraya girmeyelim.
Buraya girmek yasak.
Aa, Bambi var orada. Bambi nerede? Bak bunlar, bu erkeği hiç Bambi'lere gitmemize izin vermez. Adını Boynuz koyacağım. Siyahın adı Boynuz.
Dikkat edin, içeriye çok sarkmayın. Bunlar boynuzlayabilir.
Siyahın adı Boynuz baba. Siyahın adı Boynuz babacığım.
Siyahın adını Boynuz koydum. Yem alabilir miyim? Küçük
Siyahın adını boynuz mu koydun?
Aa, bunun boynuzları var. Gel. Gel gel gel. Hayır, benimkini ye. Yedi seni yedi.
<laughs> Sen tam şey yapmadığın için, korktuğun için oğlum.
Aa, bebekleri var, bakın orada.
Evet, yavrular burada.
Ağzındakini bitirdi.
Sen boynuzu çağır Cenk Aslan.
Hangisi?
Hangisine boynuz ismini koydun sen demin?
Bu siyah olan.
Evet, siyah olan, çağır onu.
Daha iyi.
Gel boynuz de.
Boynuz gel. Gel boynuz, gel boynuz. Aa, baba bak. Baba. Anne yem alabilir miyim?
Evet. Gökçe Naz'ın elinden.
Acele etme. Acele ediyor. Benim başkasına yedirme diyor. Senin tabii hepsi senin kızım.
Gökçe Naz.
Burada hangi hayvan var acaba?
Bak şurada.
Nerede? Hah, gördüm. Aa, bunlar herhalde. Ne bunlar?
Bir arkadaşı da diğer yanında. Gördün mü kızım?
Aa, bakın aşağıda da var. Aşağıda. Başka bir şey herhalde aşağıda.
Evet.
Babacığım ne bunlar? Tam olarak.
Cinsine bakmamız lazım. Kafesin bir tarafında yazıyordur.
Bir tarafta yazıyordu.
Bir kemirgen olmalı ama.
Evet. Böyle alıyorlar. Großer Mara yazıyor. Adı olarak. Şunların adı Großer Mara. Bunların adı? Onların adı yok. Bulamadım. Güzeller. Evet. Aa, bakın orada yemeklerini yiyorlar. Hala olmuşlar. Evet.
Evet.
Küçük de güzel. Küçük.
Bunların yuvası buradaymış.
Aa, bakın orada maymun. Aa evet maymun.
Evet. Hadi maymuna doğru gidelim.
Maymun. Maymun, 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 maymun. Merhaba. Maymun kardeş. Merhaba. Oo, hayır. Maymun kardeş kaçma. Maymun kardeşler. Gittiler.
Evet, bak şu tarafta kızım.
Nerede? Aa, gördüm. Maymun kardeş. Gel biraz konuşalım. Gel arkadaşlarına göster kendini. Çok tatlı. Minik. Minik.
Oho, nereye gitti?
Yuvasına girdi.
Bakın. Evet, yavaş.
Keçilere geldik. Keçileri seviyor şimdi Gökçe Naz'la Cenk Aslan.
Cenk Aslan boynuzunu daha sevmedi belli. Ay çok güzel.
Deneyin bakayım yani.
İsterseniz verin bakalım bir şey yiyecekler mi?
Yemek verin. Ben bunları da vermeyeceğim. Uyuyor. Ya da az kalsın. Daha büyük.
Ya bunlar onların yiyeceği değil ya da insanlar o kadar çok yiyecek vermiş ki bütün hayvanlar doymuş.
Evet.
Çünkü kapıda yiyecek satıyorlar.
Ben boynuzunu seviyorum.
Evet.
Yılda
Çok sakin, uysallar. Kendilerini sevdiriyorlar.
Alışmışlar.
He?
Aa, ısırık aldı Gökçe Naz'ınkinden.
Bu yedi. Ağzına getirmek gerekmiş.
Yok, o birazcık.
Elini yiyordu. Elini yiyordu. Çok beğenmiş. Bu açmış.
Gökçe Naz yedi sonunda.
Evet.
Hepsi uysallar.
Ben de yedirebilir miyim?
Sevdiriyorlar kendilerini.
Ben yine alabilir miyim bir tane?
Tabii oğlum. Tabii alabilirsin.
Çok tatlılar. Ben de alabilir miyim ya? Ne yaptı? İsmini verdi. Bu yemek arıyor.
Korkuyorsun çünkü. Yapma öyle güzelim.
Yedirmeye çalışıyor. Çok tatlı. Valla. Bak boynuzdan alıyor. Bakın tatlı tatlı yemeklerini yiyorlar.
Cenk Aslancığım, lütfen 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 kafesine düşersin.
Kafası
Hayır, hayır, öyle çıkmaman lazım.
Neden? Kafası düşersin.
Kafesler hayvanları da bizleri de korumak için var.
Yok.
Hayvanlarla insanlar bir arada olmamalı.
Şurada keçinin bir büyüğü var böyle dönük boynuzlu. Ben tahta
Aa, minik evlerine giriyorlar.
Aa, evet. Ev yapmışlar. Gelin şu tarafta da değişikleri var.
Ona yedirmek.
Değişik. Arkadaşlar çok güzel. Şurada bir tane açık mavi var.
Evet geliyor.
Onu çok, çok beğendim. Burası kuş yeri.
Evet.
Ay yukarıdakini göremiyorum rengini.
Papağanlar var. Burada kuşların olduğu kafes.
Gördüm, yukarı bak. Yukarıda da iki tane görüyorum. İki tane yukarıda var. Abisi bana da uçtu demin. Ağaca uçuyorlar. Korkudan.
Gel gel.
Ben yedireceğim.
Bu çok korkutucu.
Bu biraz <laughs> tehlikeliye benziyor oğlum.
Uzanma içeriye doğru oğlum lütfen.
Ben yedireceğim. Ben yedireceğim.
Dikkatli at ama.
Merhaba.
Dikkatli at.
Yok. Bu açık elle yediriliyor. Gel. Oo, burada bir tane daha geliyor. Merhaba. Bunlar dönük boynuzlu.
Oo, burada koyunların sürüsü varmış.
Ay yadı. Elimden yenildi.
Aferin. Aferin, yedirebildin, harikasın.
Merhaba. Bana sakın toslama. Ben arkadaşım.
<laughs> Bunlar lüle boynuz mu oluyor?
Kızım sen de yedirmek.
Ne oluyor?
Ben de yedireceğim. Yine ben yedireceğim.
Evet, çok değişik.
Senin yedin mi?
Boynuza dönmüş.
Ay bunu yedim, bunu yedim.
Bir de yanlarında lamalar var.
Çok aç. Oo.
Ben de elim.
Burada da <laughs> ördekler sularını içiyorlar.
Onlara yer verelim mi?
Çok değişikler.
Dikkat edin, gagalayabilir ha ördekler.
Oğlum kenarından geç bence.
<laughs>
Üstlerine doğru yürüme.
O çamur çamur oralar bir de oğlum.
Gel oğlum, benim yanıma doğru gel oğlum.
Bunlar nasıl ördekler?
Ben yedirmek istiyorum.
Yok, onlar bizdeki yemlerden yemez.
Kırmızı.
Onlar şu an susamışlar, su içiyorlar.
Biri bana geliyor. <laughs> Biri bana doğru geliyor.
Yok, daha sana gelmiyor Gökçen'e.
Tamam, gelmesin gelmesin. Kıpkırmızı.
Ablanın yanına doğru git ama koşmadan.
Kırmızı bir şey var. Kırmızıya benziyor. Bizim gördüğümüz ördeklere benzemiyor pek.
Evet, bunlar standart yaban ördekleri
Yaprak yedireceğim.
Yok oğlum.
şeklinde değil.
Daha uzun.
Senden uzun.
Evet.
Cenk Aslan, ürkütme.
Tüylerini yoluyor.
Gagalayabilir Cenk Aslan.
Evet, tüylerini yoluyor biraz.
Lütfen biraz geriye doğru. Biraz geriye doğru.
Neden?
Gagalayabilir sizi.
Bazen tüylerini yoluyor herhalde bunlar.
Cenk Aslancığım.
Hayır.
Bak ne kadar uzun boylu.
Nerede? Hayır, onlar yavruları değil. Onlar başka. Seveyim şöyle.
Hayır, sevinme. Cenk bunlar pek sevilmez. Saldırabilirler. Yılan evine geldik.
Cenk Aslan, o neyin evi biliyor musun?
Ne?
Ne evi orası? Sen...
Yılan.
Hadi yılan evine.
Hadi yılan.
Yılan. Şimdi yılan evine geldik. Yılandan korkanlar bir dakika videoya atlayabilir. Hadi giriyoruz.
O köpek yasaklı. Köpek yasaklı. Zaten köpeğimiz yok ki.
Bakalım ne çeşit yılanlar var. Bak şu kabın içerisinde yılan.
<laughs> Kabın içerisinde saklanmış.
Aa,
Bir tane de burada.
buradaki yılan ben de bu.
Cenk Aslan.
Bu.
Sen şunu gördün mü Cenk Aslan?
Ay gördüm.
Bak şu daldakini ve o Gökçe Naz dibine kadar gitti.
Evet.
Sen de gidebilir misin?
Evet.
<laughs> Çok büyük bir yılan. Evet. Dev gibi. Cenk Aslan da gitti şimdi.
Geliyorlar bir tane de. Şurada.
Arkadaşlar yılan kocaman gözlerini gördüm. Böyle gözleri.
Evet.
Böyle içindeki.
Çok yakından bakabildin sen yılana. Korkutucu muydu?
Biraz.
Evet.
Kolumu almak istemezdim.
<laughs>
İçeriden de bakabiliyoruz ona.
Şurada hangi yılan var?
Ben de bir yılan gösterebilir miyim baba?
Oo. Bu çok tatlı.
Oğlum bak, yapraklar arasında kamufle olmuş.
Aa bakın.
Gördüm.
Evet bakın şurada derisi.
Evet.
Yani
Deri değiştirmiş.
doğanın rengine göre de uyum
Evet.
Evet.
sağlıyor bak.
Evet.
Deri değiştirmiş. Şurada da var biraz. Değişik mi?
Hem düşmanlarından korunuyor hem de avlarına böyle pusu kurabiliyor.
Bu ne yılanıymış bakıyordum.
Şurada da upuzun bir tane var.
Evet.
Derisini görüyor musun Cenk Aslan? Deri değiştirmiş.
Göremiyorum derini.
Arkadaşlar.
Şuradaki beyaz olan.
Şurada bak plastik gibi duruyor.
Şurada da var.
Hı hı.
Göremedim.
Şurada bak plastik
Evet.
Upuzun bu da.
dala sarılmış böyle.
Bir yukarıya bak.
Dala sarılmış.
Evet.
Plastik gibi duruyor, poşet gibi.
Yukarıdaki de kocaman.
Ay. Kocaman bakın bakın.
Evet.
Şurada böyle çıkarmış.
Peki.
Ne yapıyorsun sen? Kardeş, yılan kardeş. Işığa bakıyor. Niye bakıyor? Çok.
Burada
Gökçe Nazcığım. Bak burada anakonda varmış. O tabureyi getirirsen görebilirsin.
Nerede anakonda?
Schleimhaut, siehst du?
Ben niye göremiyorum?
Tabureyi getir kızım yukarıda.
Du.
Bu da yakalanış hikayesi zannedersin.
Guck mal, die Schleimhaut hat Organ.
Ya size bir yılan gösteremiyorum.
Gerçekten.
Size yılan gösterebilir miyim?
Bu da çok uzun.
Gördün mü anakondayı?
Bu böceği. Gerçekten bakın şurada da var.
Bunlar evet sopa gibi. Evet.
Her yerde sopa böceği gözüküyor.
Camda olduğu için mesela ayırt edilebiliyor.
Evet. Bence hepsi gözüküyor. Bakın şurada bir tane, iki tane hatta. Hatta üç.
Evet.
Oo bu da dört.
Şurada da var.
Kocaman bir tane dört.
Hatta kim bilir nerelerde kaç tane vardır da görünmüyordur.
Evet. 1000 tane var ya. Şurada ne var?
Gökçe Naz, hiç böyle örümcek görmüş müydün?
Yok. Hayır.
Cenk Aslan, büyük mü örümcek?
Ben hep minicik şu kadarcık görüyorum. Bu kocaman.
Bak burada da duvarda git.
Evet.
Duvara git.
Tarantula olmalı bu.
Aa, burada
Ben burada çok güzel
Sadece bir tane.
Çok güzel beyaz bir yılan buldum.
Evet, beyaz yılan bulmuşsun.
Ablama da
Bak bu da tırmanmış bir yılan.
Evet, burada da beyaz yılan.
Görmüş. Çok beyaz yılanlar çok güzel.
Evet ya. Ay yüzünü gördüm.
Bakın bakın.
Dalın üzerindeki yeşil sarı yılanı gördün mü?
Gördüm.
Evet.
Bunlar yılan değil.
Bu yılan ne acaba?
Ben burada da yılan buldum. Sanki şu kabın içinde sanki
Nasıl yılanlar korkutucu mu Gökçe Naz?
Bazıları.
Tavsiye ederim buraya gelin.